Ruhen çöktüğümüz şu günlerde, hayati dokunuşlara ihtiyacımızın olduğu şu günlerde, hepimizin tesbih taneleri gibi dağılmış olduğu şu dar zamanlarında yapacağımız en önemli şey Kur'an'a sarılmaktır. Kur'an'ın hayati dokunuşlarına ihtiyacımız var. Bakın Hazreti Ebubekirleri anlatıyoruz. Hazreti Ömer'leri anlatıyoruz. Hazreti Osman, Hazreti Ali'yi dinliyoruz. Nasıl onlar bu makamlara geldiler? Kur'an'a sarıldılar. Kur'an onların hayatına tesir etti. Kur'an onların hayatına dokundu. Eğer ki bizler de izzet arıyorsak, şeref arıyorsak biliniz ki elbette Kur'an en büyük şereftir bizler için. Kur'an hayatımızın neresinde? Kur'an'dan hayati dokunuşlar. Acaba Kur'an bizim hayatımıza dokunuyor mu? Ailevi hayatımızda Kur'an nerede? Sosyal hayatımızda Kur'an nerede? Ticaretle uğraşıyoruz. Ticaretimizde Kur'an nerede?